Hipodrom nokta com Türkiye'nin en büyük ikramiyesini dağıtıyor. Yurt içi altılı ganyanlarda tevziye ek tam bir milyon puan sadece hipodrom nokta com'da. Alt limit yok, kazanmanın sınırı yok. Bir kere değil, her gün geçerli. Üstelik yurt dışı altılı ganyanlarda da tevziye ek yüz bin puan. Hipodrom nokta com at yarışı burada oynanır.
on beş Kasım iki bin yirmi dört günlerden Cuma. Gündüz Bursa koşularını, akşam ise İstanbul koşularını seyredeceğimiz bir gün bizi bekliyor. Bursa'da saha şartları değişti. Haber olmayan dostlarımıza iletelim. Çim pistin ölçümü beş nokta üç çok ağır olmasına sebep e, yarışlar kum pisti alındı. Keza ilerleyen saatlerde İstanbul'da da alınma ihtimali var. Biz hazırlığımızı İstanbul'da da sentetik piste göre yaptık. Yine her iki ilde de oyunları vakti olan dostlarımız biraz daha geç saatlere bırakırlarsa çıkan atlardan etkilenmeden kuponlarını yapabilirler diyerekten biz Bursa'da günün birinci koşusuyla beraber ilk altılı ganyanın da startını verebiliriz. İlk altılı ganyanın startını beş numaralı King Pisa ile vereceğiz. Yani bu safkan bu zamana dek üç tane çim pist yarışı koştu ama orijin itibariyle bence kum pisti de yapabilecek bir kapasiteye sahip değil. Bağ ilavesi alacak olan beş numaralı King Pisa benim birinci planda önereceğim safkandır. Yine Kurtel Ekürüsü'nden son yarışındaki ikinciliği tatminkar olan ki e, idman pistindeki görüntüsünü de beğendiğim iki numaralı Distance Runner, bir numaralı Blue Song e, ilk ciddi rakipler olarak önereceğim isimlerdir. Bursa'da günün birinci koşusunda beş numaralı King Pisa ön planda, bir ve iki, iki ve bir numaralı safkanlar ciddi rakip pozisyonunda. Biraz daha geniş ölçekli kurgularda yedi numaralı Rocket Fire, sekiz numaralı Black Sea, Buiti ve dört numaralı Karaçiç'in isimlerine de yer verilebilir ama büyük bir ölçekte koşu kum pistte koşulacak olsa da beş iki bir arasında geçmeye aday. Biraz daha geniş kurgularda sekiz yedi dört bütçe dahilinde değerlendirilebilir. Günün ikinci koşusunda şart üç mücadelede dört yaşlı Arapların bin dört yüz metre kum pistte performansını izleyeceğiz. iki numaralı Henna Gör yüzde otuz ikilerde bir oynanma oranına sahip. Yani e, bu rakiplerinin son koştuğu yarışlarına baktığımızda bu rakiplerinden sanki e, biraz daha eksik bir görüntü ortaya koymuş olsa da son yarışlarında iki numaralı Henna Girl'ün kum pistte yatkın orijiniyle e, rakiplerinin yanında etkili koşmasını bekliyorum. iki numaralı Henna Girl risk almak isteyenlere alternatif bank olarak önereceğim isimdir. Takip listemde bulunan sekiz numaralı Yelda Atay ile bir numaralı Dilça biraz daha geniş ölçekli kurgularda e, ilave edilebilecek isimlerdir. Günün ikinci koşusunda iki numaralı Henna Girl Alternatif bankom sekiz ve bir bütçe dahilinde sıralamaya göre yazılabilir. Günün üçüncü koşusunda şart dört mücadelede dört yukarı Arapların iki bin metre kum pistte performansını izleyeceğiz. Benim burada e, yalnız başına bırakacağım isim yedi numaralı Avşar olacak. Yaklaşık bir senelik aradan sonra koştuğu e, iki yarıştan artık kazanabilecek bir görüntü ortaya koydu ki kondisyon açığını da kapattı. Bugünün üzerinde muhtemelen ön tarafta gün yerinin liderliğinde başlayacak. Düzlüğe yakın Deli Turbo'nun ona eşlik edeceği yarışta düzlükte zamanlama hatası yapmazsa yedi numaralı Avşar kazanmaya yakın gördüğüm isim. Benim de bank olarak önereceğim safkandır. Günün üçüncü koşusunda yedi numaralı Avşar benim net bank olarak önereceğim isimdir. Günün dördüncü koşusuyla beraber ikinci altılı ganyanın da startını vereceğiz. Ee, burada da benim ön plana çıkartacağım iki tane isim. beş numaralı Red Candy ile son yarışını kazanma başarısı göstermişti. Kum pisti de yapabilir. Bir diğeri de on numaralı Dance of the Ocean. Bu safkanda her ne kadar son koşusunda beklentilerin altında kalsa da bugün bu rakiplerin yanında etkili koşmasını beklediğim iki isim. beş numaralı Red Candy ve on numaralı Dance of the Ocean benim ön planda önereceğim isimlerdir. Biraz daha geniş ölçekli kurgularda son koştuğu ve kazandığı yarışında da ön planda önerdiğimiz on üç numaralı Final Step. Yine e, kum pisti sökebilecek kabiliyete sahip üç numaralı Dılo. E, aşağılardan on bir numaralı e, Angel Quest ve iki numaralı Mikia'da şablonunda yer alacak diğer isimlerdir. Bursa'da günün dördüncü koşusuyla beraber ikinci altılı ganyanı başlatacağımız e, ilk ayakta e, on numaralı safkanlar rakiplerinden birkaç adım önde on üç, üç, on bir, iki bütçe dahilinde sıralamaya göre yazılabilir. Günün beşinci koşusu şart dört mücadelede üç yaş tarafların bin dört yüz metre kum pistte performansını izleyeceğiz. Burada da benim ön plana çıkartacağım isim yedi numaralı Mahurzade olacak. Mahurzade'nin her ne kadar son yarışında nispeten benim beklentimin biraz altında koşmuş olsa da bence bu rakiplerinin yanında etkili koşmasını beklediğim bir safkan. yedi numaralı Mahurzade benim birinci planda önereceğim safkandır. İlk ciddi rakibi son koştuğu İzmir pistindeki yarışında da önerdiğim bir isim de on dört numaralı Rode Kızı. Sonlarda etkili ataklarla gelip yarışın üçüncülüğünü elde etmişti. Bugünün özelinde düzlükte zamanlama hatası yapması, etkili koşmasını beklediğim on dört numaralı Rode Kızı benim ikinci planda önereceğim safkandır. beş numaralı Fakiroğlu e, yine e, at yazılıyorsa olması gereken isimlerden biri. on üç numaralı Müşabehe, bu safkan muhtemelen koşu önlerde kabullenecek. Kısrak babası A Karaca e, kum pisti de daha etkili koşabilecek isimlerden biri. on üç numaralı Müşabehe ben de dördüncü sırada yer alacak. on numaralı Hadi Bakalım aradan sonra bir yarış gördü. O yarışını kesinlikle ölçü almayın. Hazırlık aşamasında gördüğü bir yarıştı. Bugün çok enteresan bir yarış izlettirebilir. Dikkat safkanım on numaralı Hadi Bakalım ben de son sıradan e, bir önceki e, sırada yer alacak olsa da küçük bahis oyunlarında bu safkan cazip pozisyonda olmasına istinaden Oynanabilecek isimlerden biri on numaralı Hadi Bakalım. Son sıraya da dokuz numaralı Yetim İbrahim'i yazdım. Her ne kadar son yarışının maiden'dan yeni çıkmış bir isim olsa da e, bence bu rakiplerin yanında da e, düzlükte kendine şans bulabilir dokuz numaralı Yetim İbrahim. Günün beşinci koşusunda yedi numaralı Mahurzade'den sonra on dört, beş, on üç, on dokuz bu isimlerin içerisinde özellikle dikkat dediğim on numaralı Hadi Bakalım'la küçük bahis oyunlarda denenebilir. Ben bu safkandan bugün etkili bir performans izlettirmesini bekliyorum. Günün altıncı koşusunda Yeşil Bursa'da kısa vade dokuz mücadelede elbette ki üç numaralı Burden Cliff yüzde yetmişlerde oynanma oranına sahip. Muhtemelen ön tarafta Dispergatör'ün liderliğinde başlayacak. Düzlüğe yakın Zisinyon ona, ona eşlik edeceği yarışta düzlükte sprinter yapısıyla bu rakiplerin hakim olup kazanmaya yakın gördüğüm isim üç numaralı Burden Cliff benim de alternatif bank olarak önereceğim isimdir. Yine e, aradan sonra koştuğu iki yarışta özellikle kazandığı yarıştaki görüntüsünü beğendiğim dört numaralı Kazeni Katsu sonlarda etkili gelmesini beklediğim bir safkan. E, eğer at yazılıyorsa ki A G F'de de zaten yüzde on dokuzlarda ilk ciddi rakip olarak görülmüş bir isim. Benim e, Kazeni Katsu ilk rakip olarak önereceğim safkandır. iki numaralı Dispergator. Yani şimdi safkan saha şartlarını ele alırsak hem babadan hem de kısrak babası Yonaguska'dan sahayı çok daha iyi, bu sahayı çok daha iyi koşabilecek. Uzun da bir galop aldı. Yani Zisinho müsaade eder. Worden Cliff de Kazene Katsu birbirlerini e, kollarlar. Ön tarafta Dispergator'u yalnız bırakırlarsa enteresan bir yarış izlettirebilir. E, iki numaralı Dispergator da günün sürprizini arayanlara son sıradan da olsa önereceğim isimdir. Günün altıncı koşusunda üç numaralı Worden Cliff kesinlikle benim de itirazım yok. A G F'nin aldığı oranı sonuna kadar hak ediyor. Alternatif Bankom daha farklı kurgularda dört ve iki numaralı safkanlara da yer verilebilir. Günün yedinci koşusu kısa vade sekiz iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre kum pistte performansını izleyeceğiz. Benim burada ön plana çıkartacağım isim beş numaralı Polestar olacak ki bu safkan yine yarış yaşamına e, yanılmıyorsam Kocaeli pistinde kazanaraktan e, başlamış bir isimdi. Kum pisti de daha etkili koşabilecek bir safkan. E, İspanoz'un liderliğinde başlayacak koşuya bu isme yakın gidip düzlük üzerinde e, eğer İspanoz'dan erken kurtulursa sonlara kadar kendine şans bulmasını bekledim. beş numaralı Polestar benim birinci planda önereceğim safkandır. Yine dört numaralı Notting Hill son koşup kazandığı yarıştaki görüntüsü tatminkardı. Sprinter yapısıyla e, ön grup elinden kaçırmadan düzlüğe çıkabilirse etkili koşabilecek bir isim. dört numaralı Notting Hill benim rakip hanesinde önereceğim isimdir. beş dört rakiplerinden birkaç adım önde, büyük bir ölçekte de yetmesi lazım. Biraz daha farklı kurgularda hangi atı dışarıda bırakırsanız o atın geliri olur. beş dörtten sonra ben hepsine kadar götürdüm günün yedinci koşusunda sıralamamı. Günün sekizinci koşusunda iki yaşlı İngilizlerin maiden mücadelesinde burada da e, A G F pozisyonunda e, çıkması beklenen yedi numaralı e, Zagros e, koşudan çıkartıldığını belirtmek isterim. E, benim de ön plana çıkartacağım isim son koşu e, iki, üçüncü kaldığı yarışındaki görüntüsünü tatminkar buldum ki sonrasında aldığı galobu da grubun iyilerinden altı numaralı e, Warriors Pet benim birinci planda önermek istediğim isimdir. sekiz numaralı Migrasyon e, benim e, ikinci sırada önermek istediğim safkan. Son koştuğu sentetik pistteki yarışındaki üçüncülüğü de fena değildi. Yani annesi Bar, e, Bardan e, bir Line Cardenas eşleştirmesi yavrusuydu ki Adana'da iki bin on altı yılında kum pistte e, yanılmıyorsam e, dört kez koştu. Üçünü de kazanmış bir isim. Yani anne kanatından da e, kum pistte yatkın sekiz numaralı Migrasyon benim ikinci planda önermek istediğim isimdir. Startı sağlıklı alırsa kısrak babası Power Cross e, olan iki numaralı Efekt de sonlarda kendine şans bulacaktır. E, son sıradan da olsa iki numaralı Efekt'i de ben şablonumda bulundurma gereği duydum. Günün sekizinci koşusunda altı numaralı Warriors Pate benim ön planda önereceğim isim. sekiz numaralı Migrasyon kanatlı itibariyle bence anne kanatlı itibariyle kum pisti de yapabilecek bir isim. İkinci sırada önermek istiyorum. iki numaralı Efekt de e, eğer start sağlıklı alırsa böyle bir grupta kendine şans bulacaktır günün sekizinci koşusunda. Günün dokuzuncu koşusuyla beraber Bursa'da da altılı ganyanı sonlandıracağız. Burada da benim yalnız başına bırakacağım isim son kazandığı Bursa pistinde kazandığı yarışındaki görüntüsünü tatminkar buldum ki e, kısrak babası İlat Hasan olunca bu saha şartlarını da yapabilecek bir isim. on iki numaralı Gündüz Reis. Eğer Onur Atmaca bariz hatalar yapmazsa boş kilosuyla ön tarafta muhtemelen Kaya Alp Bey'in liderliğinde başlayacak. Yine koşunun ben e, belli metreden itibaren ön tarafta tempoya bineceğini düşünüyorum. Düzlüğe kadar iyi yer tutup sabırlı bir şekilde düzlüğe çıkarsa Bursa pistinde çim pistte kazandığı koşu gibi sonlarda etkili olmasını bekledim. on iki numaralı Gündüz Reis benim Bursa şablonunda yalnız başına bırakacağım isimdir. Şayet bu ayağı at yazarsanız elbette bu ayak beş altı at yazsanız bile son ayağa geldiğinizde belki kaba bir tabirle eliniz yüreğinizde yarış seyredersiniz. Bu ayağı at yazarsanız ya da bahis oyunlarına katılırsanız benim takip listemde olan bir isim de eğer ben bu ayağa Gündüz Reis'i tek atmasaydım mutlaka ikinci sıradan şans vereceğim isimlerden biriydi. Bir numaralı Gürobası ismini de atlamayın derim. Ee, Bursa'da günün kapanışında e, on iki numaralı Gündüz Reis benim yalnız başına bırakacağım isimdir. İstanbul'da da uzun zaman sonra bir on bir koşulu bir programa denk geldik. E, ilerleyen saatlerde muhtemelen e, İstanbul'daki dostlarımızın da verdiği bilgilere göre söylüyorum. İlerleyen saatlerde büyük bir ihtimal İstanbul'da da saha şartları değişebilir. Biz hazırlığımızı sentetik piste göre yaptık. Saat on beş on beşte günün birinci koşusuyla beraber ilk altılı ganyanın startı verilecek. E, hemen kısaca e, burada da tuttuğum isimleri söylemek isterim. Günün birinci koşusu maiden mücadele. İki yaşlı dişi İngiliz safkanlarının e, mücadelesinde benim ön plana çıkartacağım isim son koşup e, ikinci kaldığı yarışında bir on sekiz buçuk bir on dokuzların içerisinde koşabilmiş bir isim olan iki numaralı Crown, e, Crown of Honor benim birinci planda önereceğim safkandır. altı numaralı Katran sondan bir önceki üçüncülüğünde bariyer dibinde e, İstanbul pistinde etkili ataklarla gelip elde ettiği üçüncülüğü tatminkardı ki sonrasında gittiği Bursa pistinde de e, düzlük üzerinde yaptığı ha, e, hamlelerle yakın farklarla yarışın üçünü tamamlamıştı. Hem cinslerin yanında etkili koşmasını beklediğim altı numaralı Katran benim ikinci sırada önereceğim isimdir. iki ve altı günün birinci koşusunda İstanbul'da rakiplerinden birkaç adım önde. Biraz daha geniş ölçekli kurgularda bir numaralı Odessa Grady, beş numaralı e, Hurricane Star ve dört numaralı Dream e, Elench isimlerine de şans verilebilir İstanbul'da günün birinci koşusunda. iki altı öncelikli, bir beş dört bütçe dahilinde sıralamaya göre yazılabilir. Günün ikinci koşusu satış iki mücadelede dört yaş Arapların bin dört yüz metre sentetik pistte mücadelesini izleyeceğiz. Burada da benim ön plana çıkartacağım üç isim var. Bunlardan birincisi dört numaralı Uzuntay. Son iki yarışında sergilediği performanslar artık bu rakiplerin yanında etkili koşmasına yetecek kadar iyi gördüğüm dört numaralı Uzuntay benim birinci planda önermek istediğim isimdir. Yine iki numaralı Hatır Sayan A G F'de de yüzde on yedilerde bir oynanma oranına sahip, düzlük üzerinde yapacağı ataklarla etkili olmasını beklediğim isim iki numaralı Hatır Sayan. İkinci sırada önereceğim isimdir. Ee, üçüncü sıraya ben altı numaralı Maviş'in kızını almak istedim. Bu safkan da A G F'de yüzde yirmi yedilerde birinci at pozisyonunda. Kısrak babası Berksoy, yani sentetik, e, sentetiğin de muhtemelen ıslak olacağını düşünerek etkili koşmasını beklediğim bir isim altı numaralı Maviş'in kızı üçüncü sırada önermek istediğim isimdir. İstanbul'da günün ikinci koşusunda dört Uzuntay, iki Hatır Sayan ve altı Maviş'in kızından sonra biraz daha geniş ölçekli kurgularda bir numaralı Çelik Mert, on numaralı Halit Bey ve yedi numaralı Metafor isimlerine de yer verebiliriz. E, günün üçüncü koşusu şart beş mücadelede dört yukarı Arapların e, iki bin iki yüz metre sentetik pistte mücadelesini izleyeceğiz. Burada da ben e, ön plana çıkartacağım isim dört numaralı A Turbo olacak. yüzde elli altılarda oynanma oranıyla muhtemelen ön tarafta Gubaz'ın liderliğinde başlayacak. Hemen Musafkan'ın arkasına yatacak. Düzlük başında alacağı liderliği sonlara kadar taşımaya gayret gösterecek olan dört numaralı A Turbo benim de alternatif bank olarak önereceğim isimdir. Kazanmaya çok çok yakın gördüğüm bir isim. Eğer A Turbo biraz eksik koşarsa e, düzlük sprintiyle sonuç alacak bir isim ki yaş almasına rağmen e, bence bu rakiplerin yanında mesafeye istinaden etkili koşabilecek bir isim ki yani sakınlanmış şarap gibi e, bakmayın siz aralarda boş koştuğu yarışlarına, yani kötü performans sergilediği yarışlarına on, on yaşında dokuz yaşında da sergilediği koştuğu yarışlar, attığı sprintler ortadaydı. Benim de hayranlıkla izlediğim bir isim bir numaralı Berkalp, ilk ciddi rakip olarak önereceğim isimdir. üç numaralı Kunya ve bir iki numaralı Büyük Yıldız da daha farklı kurgularda e, ilave etmek isteyenlere önereceğim isimlerdir. İstanbul'da günün üçüncü koşusunda dört numaralı A Turbo kazanmaya çok çok yakın. Bu safkan biraz beklentilerin altında koşar, eksik kalırsa devreye ilk girecek isim bir numaralı Berkalp olur. Daha sonra üç numaralı Kunya ve iki numaralı Büyük Yıldız daha farklı kurgular için benim önereceğim isimlerdir. Günün dördüncü koşusunda İstanbul'da handikap on beş mücadelede dişi dört yaşlı Arap safkanların bir araya geldiği mücadelede e, benim banko tercihim bu ayakta Alternatif banko tercihim, özür dilerim, bu ayakta bir numara ille de doğrudan yana olacak. Muhtemelen ön tarafta e, liderliği belirleyecek isimlerden biri hani güzel elli metreden itibaren preslemeye gayret gösterecektir. Ve eğer güzel günler ön tarafta numarayı isterse hemen ikiye yatıp düzlük üzerinde yapacağı ataklarla etkili koşmasını beklediğim bir numaralı ille doğru benim birinci planda önermek istediğim isim. Alternatif banko olarak önermek istediğim isim. Daha farklı kurgularda at yazmak isteyenler üç numaralı Kadife Kale ve iki numaralı Can Cazım isimlerine de yer verebilir. Günün beşinci koşusunda şart beş mücadelede iki yaşlı İngilizlerin bin üç yüz metre çim pistte e, sergileyeceği, performans sergileyeceği koşuda e, benim e, hayat yarış yaşamına da sentetik pistte kazanarak başlamıştı. E, son koşusunu kesinlikle ölçü almadım. Eğer ilerleyen dakikalarda muhtemelen sentetiğe döne, dönecek pist, e, sentetiğe dönerse bu rakiplerin yanında etkili koşmasını bekledim. iki numaralı Decent Man benim net bank olarak önereceğim isimdir. iki numaralı Decent Man benim net bank olarak önereceğim isim günün beşinci koşusunda. Günün altıncı koşusuyla beraber birinci altılı ganyanı sonlandıracağız. İkinci altılı ganyanı da başlayacağız. Bu ayakta da benim ön plana çıkartacağım isim seri bir yapıya sahip beş numaralı Nautilus Run benim ön planda önereceğim isimdir. Yine e, idman pistindeki durumlarına göre üç numaralı Hera de Rosa ikinci sırada önermek istediğim isim. altı numaralı Nice Smell üçüncü sırada önermek istediğim isim. iki numaralı Kulet ve yedi numaralı Perfect Forever'da, Forever'da benim şablonumda yer alacak diğer isimlerdir. Günün altıncı koşusuyla beraber ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağını İstanbul'da seyredeceğimiz koşuda sıralama beş, üç, altı, iki, yedi. Günün yedinci koşusunda e, Hasan Polat koşusunda kısa vade sekiz mücadelede üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz metre çim pistte performansını izleyeceğiz. Burada da benim ön plana çıkartmak istediğim isim altı numaralı King Rüzgar olacak ki ön taraftaki tempoya yakın takip edip düzlük üzerinde etkili olmasını bekledim. altı numaralı King Rüzgar benim birinci planda önermek istediğim safkandır. Bu sezon beklentileri tam manasıyla karşılayamadı. Yani şöyle bir grupta e, koşmaması için hiçbir sebep yok. üç numaralı e, Egregious Rock benim ikinci sırada önermek istediğim isimdir. Ekürlerden dört numaralı Prince of Darkness üçüncü sırada önermek istediğim safkan. dokuz numaralı Lower Spirit son koştuğu yarışı bin altı yüz bir otuz üçlerin içerisinde e, kazanmayı başarmıştı. Bence böyle bir grupta da rakipleri biraz eksik koşarsa devreye girebilir. yüzde onlarda bir oynanma oranına sahip. Bu safkan hani e, form sıçraması yapıp burada da e, etkili bir koşu izlettirebilir. Dikkat diyorum, dokuz numaralı Lower Spirit benim dördüncü sırada önermek istediğim isimdir. Son sıraya da İzmir pistinde kazandığı iki tane yarışındaki, Çin pistteki yarışındaki görüntülerini beğendim. Eğer rakipleri çok eksik kalırsa günün sürprizini yapabilir diyeceğim iki numaralı Brave the Storm da şablonlarda yer alabilir. Ama büyük bir ölçekte ben mücadelenin altı üç dört arasında geçmesini bekliyorum ki dört numaralı Prince of Darkness'ın ekürüsü yedi numaralı Masterpiece de etkili koşacaktır. Daha farklı kurgularda sürpriz arayanlar dokuz numaralı Lower Sprint'in çok iyi durumda olduğunu söyleyebilirim. Biraz daha e, sürpriz arayanlar iki numaralı Brave the e, Storm ismine de yer verebilirler. Günün sekizinci koşusunda e, kısa vade yedi Tarzan koşusunda üç yaş Arapların bin beş yüz metre sentetik pistte mücadelesini izleyeceğiz. Benim burada ön plana çıkartacağım isim son koştuğu Cumhuriyet koşusundaki yedinciliği bile tatminkar olan, bence buradaki, buradaki rakiplerine fazlasıyla yetecek olan beş numaralı Efla düzlük üzerinde zamanlama hatası yapmazsa bu rakiplerini geride bırakıp kazanmasını beklediğim isim beş numaralı Efla Netbankom. üç yarış önce sentetik pistte kazanmayı başarmış bir isimdi. dört numaralı Delikanlı Poyraz ile yine son yarışında nispeten bekleme yarışı yapmaya gayret gösterdi. Eee Elde ettiği üçüncülüğü fena değildi. iki numaralı Esin'in kızı ve bir numaralı Kimsesiz Baba'yı eğer bu ayağı at yazıyorsanız rakip olarak ya da Efla arkasını küçük bahis oyunları deneyecekseniz özellikle dört numaralı Delikanlı Poyraz dedikten sonra iki ve bir numaralı safkanları da önerebilirim. Günün sekizinci koşusunda beş numaralı Efla benim yalnız başına bırakacağım isimdir. Günün dokuzuncu koşusunda üç yukarı İngilizlerin bin dokuz yüz metre çim pist handikap on altıda e, koşuda e, sergileyeceği performansta beş numaralı Mariskal e, son kazandığı yarışındaki görüntüsü tatminkardı ve Bursa'dan çok formda gelecek olan dört numaralı Hitman ben de rakiplerinden birkaç adım önde. Sonlarda etkili olmaya gayret gösterecek ki Adem Ceylan da bugünler güzel at binmeye başladı. bir numaralı Bahreyn benim üçüncü sırada önermek istediğim isimdir. E, daha farklı kurgularda sprinter yapısı ve boş kilosuyla rakipleri biraz sertleşmiş olsa da etkili koşmasını beklediğim sekiz numaralı Cookie ile iki numaralı Lord of Thunder isimlerine de yer verilebilir. Günün dokuzuncu koşusunda beş numaralı Mariskal ve dört numaralı Hitman rakiplerinden birkaç adım önde bir sekiz iki bütçe dahilinde sıralamaya göre yazılabilir. Günün koşusunda iki yaşlı İngilizlerin bölünen meydanın son ayağında bir numaralı Aggressive Dance, yani bu safkan yüzde otuzlarda ikinci at pozisyonunda ama hemen aynı oranda iki numaralı e, Forever Kiss ismini de görüyoruz. E, bu safkan çim pistte koştuğu iki yarışındaki görüntüsü de aslında fena değildi. Yarış yaşamına ikincilikten başlamıştı. Son yarışındaki beşinci de fena değildi. Bugün özelinde safkana kapalı gözü, kulaklık, dil bağı. Üçü aynı anda alınıyor. Uzun aldığı galobunu da ben beğendim. Bir metrelik galobunu da beğendim. Sentetik pisti de yapabilecek bir isim. Bir numaralı Aggressive Dance saha şartları değişir. Sentetiğe geçerse de benim e, yan, alternatif bank olarak e, bırakacağım isim bir numaralı Aggressive Dance alternatif bankom. Yarış yaşamına bu koşuyla başlayacak. İdman pistindeki görüntüsünü çok beğendim. Bu ayakta mutlaka olsun diyeceğim isimlerden biri dokuz numaralı Sweet Caroline benim e, Caroline benim ikinci sırada önermek istediğim isimdir. iki numaralı e, Forever Kiss ve beş numaralı e, Kili Wum Elbi sonunda yer alacak diğer isimlerdir. Günün onuncu koşusunda bir numaralı Aggressive Dance Alternatif Bankom dokuz iki beş bütçe dahilinde sıralamaya göre yazılabilecek diğer isimlerdir. Günün kapanışında benim ön plana çıkartacağım isim Ee, yarış yaşamına biraz geç başladı. Özellikle çim pistte koşup ön tarafta koşunun temposunu belirleyerekten götürdüğü son yarışındaki ikinciliğini tatminkar buldum. Bugünün özelinde e, istediği tempolara bulursa sonlara kadar direnç gösterebilecek olan altı numaralı This is the Way benim birinci planda önermek istediğim isimdir. Son yarışını kazanırkenki görüntüsü tatminkar olan üç numaralı Meksikalı Proteo. Yine e, This is the Way'in e, ikinci kaldığı yarışta yakın ara e, bir yarış çıkartan bu isme yakın ara bir yarış çıkartan bir numaralı Blaze My Boy üçüncü sırada önermek istediğim isimdir. sekiz numaralı Golden Violet bu safkan da aradan sonra bir yarış gördü. Bugün çok enteresan bir yarış izlettirebilir. yüzde onlarda bir oynanma oranına sahip. E, sekiz numaralı Golden Violet benim dördüncü sırada önermek istediğim isimdir. Son sıraya da iki numaralı Cool Breeze ismini yazmak istedim. İstanbul pistinde günün on birinci koşusunda İstanbul'da ikinci altılı ganyanında sonlandıracağımız ayakta altı üç bir sekiz iki bütçe dahilinde sıralamaya göre yazılabilir. Saha şartları Bursa'da değişti. İlerleyen dakikalarda İstanbul'da da değişmesi beklendiğinden dolayı fazlaca detay veremediğimiz için kusura bakmayın. Sırala, sıralamamızı bir şekilde sizlere aktarmaya gayret gösterdik. E, toplamda yirmi koşu değerlendirdik. Hem e, Bursa hem İstanbul özelinde. Vakit ayırıp izleyen tüm dostlarımıza ayrı ayrı teşekkürlerimizi sunuyorum. Herkese bol şans diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hipodrom nokta com'da yeni üyelere özel bin T L'ye varan hoş geldin hediyesi seni bekliyor. Kazandıran kuponlarla uzman yazarlar, çoklu kupon, kapsamlı istatistikler, H D kalitesinde canlı yayınlar ve daha birçok ayrıcalık için hipodrom nokta com'a katıl, kazanmanın keyfini yaşa. Hipodrom nokta com, at yarışı burada oynanır.